Taze taze, taze taze. Evet, pişiyor, pişiyor, pişiyor. Taze taze.
İki yakamda iki mikrofon, ellerim klavyede. Beni YouTube'da bul, izle anne. Efendim merhabalar. Gene saçma sapan bir giriş yaptım. Olsun. Zaten tıklayıp kaçıyorlar.
Taze taze, taze taze. Evet, pişiyor, pişiyor, pişiyor. Taze taze. Taze taze.
Bu tarifimizde istavrit şişi mangalda nasıl yaparız ustasından öğreneceğiz. Kosovalı Twitter'da paylaşınca duramayıp YouTube kanalım için rica ettim. Bana detayları da anlattı. Detaylarıyla bu istavrit mangalı nasıl yaptığımızı öğreneceğiz.
İstavrit yaptım bugün. Sarı kanat. Marmara'nın istavriti, sarı kanat istavrit.
Sarı kanatın özelliklerini anlatayım önce. Kosovalı'dan öğrendiğim kadarıyla. İstavritin kuyruklarının ve kanatlarının sarı olması onun yağlı olduğu anlamına gelir. Ne kadar çok yağlanmışsa o kadar sarı olur kanatları ve kuyruğu. Ve bu özellik tüm balıklar arasında sadece sarı kanatta var. Kosovalı'nın dediğine göre normal istavriti kafalarını ayırmadan ve mısır unuyla tavada yaparsa muhteşem olur. Ancak sarı kanat olursa yağlı olacağından ağır olur ve yenmez diyor. O yüzden mangalda yapılması makbuldür.
Balıkların başlarını ayıkladım. Mangal için hazırladım. Şişten geçirdim. İçleri daha iyi pişmesi için bu işlemi yaptım.
Kosovalı sarı kanatları ayıklamış, temizlemiş, hatta marine etmiş. Şimdi nasıl marine ettiğini Kosovalı'dan dinleyelim.
Diğer balıklara nazaran çiçek yağıyla marine etmeniz gerekiyor. Çiçek yağı ve bir tane limon. Limonu sıkıp çiçek yağını döktükten sonra 1 saat marine etmeniz gerekiyor buzdolabında. Onu neden yapıyoruz? Balık yağını salmıyor bu şekilde. Kendi orijinal yağı üzerinde kalıyor.
Elimizde 3 kilo sarı kanat var. Her şişte 10 tane balık.
Evet. Bu şekilde hazırladım tek tek.
Bence çok zahmetli bir şey görünüyor. Ben üşenirim, erinirim. O yüzden de kendi başıma balık yapmayı pek sevmem. Balıkçı ayıklarsa öyle alırım, direkt tavaya atarım. Ya da ablamla eniştem sağ olsun bir araya geldiğimizde balık yiyebiliyoruz.
Arkadaşlar mangalımız hazır.
Evet, mangalımız hazır ama mangalda da özel bir durum var.
Balık pişirmek için ben meşe ağacını tercih ediyorum. Meşe ağacından kestiğim odunlarım var. Bu şekilde hazırlıyorum.
Şimdi hepiniz soracaksınız, meşe odununu nereden bulacaksınız? Tamam, ben de odunum ama bana boşuna bakmayın. Meşe odunu bulmak için ekmek fırınlarına gidip 3-5 tane isteyeceksiniz. Zaten 2 tane odun alsanız mangalda 5 saat gider. Kosovalı öyle diyor.
Kıvırcık meşe.
Kıvırcık meşe diyor. Ben kıvırcık da değilim.
Meşede pişen balığın tadı daha lezzetli olur kömüre nazaran. Evet, zaten közümüz de olmuş.
Evet, balıklarımızı mangal ızgarasının arasına koyduk. Çünkü şişler mangala sığmamış belli ki. Kosovalı'da çözüm tükenmiyor.
Taze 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 taze. Evet, pişiyor pişiyor pişiyor. Taze taze.
Canıyım öyle deme, herkes gelir bak.
Taze taze.
Taze taze. Arkadaşlar bunun tuzunu pişerken koyacaksınız. Pişerken koyduğu zaman daha güzel lezzet alabilirsiniz.
Ortam kalabalık, 7 kişiler. Kişi başı 2 şiş düşüyor, 2 şiş de artıyor. O 2 şişi kim yedi? Bence Kosovalı misafirlerine ikram etmiştir. Çünkü mangalın başındaki zaten doyar.
Son dokunuşumuz, balıklarımız servise hazır. Şöyle kızarmış ekmeklerin arasında şiş olarak. Ve mangalda tekrar ısıtıyorum. Alttan, çünkü altta soğuyanlar olabilir.
Sarı kanatlar pişti, ekmeğin arasına girdi. Of of, çok lezzetli görünüyor ama bakmakla yetiniyorum şu an.
Ünlü aşçılar gibi ben de şöyle bir işaret yapayım. Tam olsun.
Tam oldu, süper oldu. Ellerine kollarına sağlık Kosovalı. Evet, yeni tariflerde buluşmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Taze taze, taze taze. Evet, pişiyor, pişiyor, pişiyor. Taze taze. Taze taze.